Serkan Aile Çay Bahçesi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Abi hemen bahis skandalı ile ilgili başlamak istiyorum.
Evet, gelişmeler devam ediyor.
Her hafta yeni gelişmeler yaşanıyor abi.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde Türkiye Futbol Federasyonu bu sefer bahis skandalı ile ismi geçen futbolcuları açıkladı. Listede bildiğimiz isimler Eren Elmalı, Metehan Baltacı, Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal vardı.
Hı hı.
Bugün sabah da Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal'ın tedbirlerinin kaldırıldığını söyledi Türkiye Futbol Federasyonu.
Evet.
Ne söylemek istersin abi?
Birçok oyuncu var, özellikle alt liglerden. Ersin ve Necip'in durumu bence olması gereken oldu. Çünkü oyuncular savcılığa suç duyurusunda bulundular ve Zorbay Küçük'ten yaşananın yaşandığını anlattılar. Şimdi burada önemli olan bu ismi açıklanan oyuncuların ne zaman, ne miktarda, hangi maçlara bahis yaptığı. Cezalar buna göre belirlenecektir. Çünkü cezaların bir aralığı var, minimumdan maksimuma. Buna göre cezalar belirlenecek ama herkes ceza alacak büyük ihtimalle. Çünkü futbolcunun bahis oynaması suç değil ama yasak. Yani bunun ayrımını iyi yapmak lazım. Mesela örnek verelim izleyicilerin de anlaması için. Bir apartmanda oturuyorsunuz. Apartmanın bir yönetmeliği var. İşte çöplerin saati, dışarıya ayakkabı koymamak. Mesela böyle yasaklar belirlendi. Dendi ki akşam 5'ten önce kimse çöplerini kapıya koymasın. Ayakkabılarınızı kapıların önünde çıkarmayın. İşte merdivenlere koymayın gibi yaparsanız şu miktarda aidatlara ek ödeme yaparsınız. Zararı tanzim edersiniz gibi. Şimdi çöpü kapının dışına koymak suç değil ama yasak. Çünkü apartmanda oturuyorsun ve o apartmanın bu yönetmeliğini kabul etmiş oluyorsun. Futbolcunun bahis oynaması da böyle bir şey bak. Ayrımını yapacağız ama. Bir ayrım var orada. Bahis oynaması suç değil. Oynayabilir. Suç teşkil etmiyor ama futbolculuk sözleşmesi altındayken bunun bir cezai yaptırımına da uygular. Bir men cezası alır. Ancak sporcu, futbolcu kendi takımının ya da kendisinin üzerine kendisinin etkileyebileceği bir bahis oynadıysa bu suç. Çünkü bu maçın sonucunu etkilemeye girer.
Şikeye giriyor.
Bunun ayrımının iyi yapılması, soruşturmanın buna göre analiz edilmesi lazım. Çünkü iki ayrı soruşturma var. Bir futbolcuların bahis oynadığı, bir maçın sonucunu etkilemeye yönelik. Şimdi birinci detay bu. Bunun analizinin iyi yapılması lazım. Ona göre değerlendirilmesi lazım. İki, 47 tane de ismi açıklanmayan oyuncu var. Bunlar soruşturması devam ediyor. Savunmaları olacak ya da ilgili birimlerden gelecek dosyalara göre bir reaksiyon alınacak. Şöyle bir sıkıntı var. Necip Uysal, Ersin Destanoğlu ve Zorbay Küçük'te olduğu gibi yasal bahis sitelerinin bir güvenlik açığı olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi yasal bahis siteleri bu olaya tepki gösterebilir. Yani bu olayın sonunda biz kötü duruma düşüyoruz diye. Onlar da belki bilgi paylaşmamaya ya da olaya tepki göstermeye başlayabilir. İşin bu kısmı da var. Federasyon bunu daha iyi yönetmeli. Bence şu anda iyi giden bir operasyon kötü yönetiliyor. Sonuçları pozitif olabilecek bir operasyon süreci yanlış yönetiliyor. Yani Necip ve Ersin örneğinde olduğu gibi bu kadar erken davranmamak lazım. İyi analiz etmek lazım. İşte Eren Elmalı'yı açıklıyorsunuz. Adam 2 ay daha geç oynasaymış şey olmayacakmış yani.
Soruşturmaya girmeyecek.
Soruşturmaya girmeyecekmiş. 5 yıllık zaman aşımına uğrayacakmış falan. Ya da Silivri Spor'dayken oynuyor vesaire. Tabii ki orada da suç. Zaten bu futbolcuların çoğu cahillikten buraya bu sonuçlara katlanmak zorunda kalacak. Bilmiyorlar yani oynadıkları oyunun kurallarını bilmiyorlar. Saha içerisinde de bilmiyorlar. Saha dışarısında da sorumluluklarını bilmiyorlar. Sırf bunun için bile az da olsa cezalandırılmaları, bir kulak çekilmesi lazım. Orada bir ayrım yapacaktır federasyon. Yani kimisine minimum, kimisine orta, kimisine maksimumda tutacaktır. Ve maç sonucunu etkileme de ayrıca değerlendirilecektir. Bir diğer nokta, başından beri vurguladığım şey, soruşturma iki ayrı ayakta yürütülüyor ve bunun değerlendirilmesi buna göre yapılması lazım. Bir, TFF'nin başlattığı soruşturma. Bu biraz şey olacak. Bundan sonraki futbolculara mesaj niteliğinde hani kendinize çeki düzen verin. Bu bahis mayıs işleriyle hiç ilgilenmeyin. Yasak kardeşim ve bak adınız kirlenir. Bir önce oynayanların da cezalandırılması. Asıl diğer husus İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ve MASA'nın yürüttüğü emniyetle beraber. Orası maç sonuçlarını etkilemeye yönelik. İşte Murat Özkaya'nın ve hakemlerin cezaevine girmesine, tutuklanmasına neden olan soruşturma. Asıl önemli ayak orası. Şimdi TFF'nin yaptığı da önemli tabii de o biraz daha bir şeyleri gelecek nesillere daha iyi taşınmasını sağlayacak. Ama Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, MASA'nın ve emniyetin yürüttüğü bir süre sonra illegal bahisin de işin içine gireceği soruşturma daha ciddi bir alınması ve sonuçları daha devrim niteliğinde olması beklenen işler olacak. O yüzden bunun ikisini ayrı değerlendirip ayrı ilerlemek lazım. En önemli tehlike de kulüpleştirmemek lazım bunu. Çünkü sonradan pişman olur insanlar. Onu söyleyeyim. Bunu kulüpleştirmeyin.
Kulüpleri aklamaya da çalışmayın, suçlamaya da çalışmayın. Ama bu daha böyle genel bir, yapısal bir mesele. Çünkü şöyle, tartışmayından kastım da şu. Yani zamanında öyleydi de böyle değil. Soruşturmanın ilerleyişine zarar veriyor çünkü bu. Zaten tarih neyin ne olduğunu gösterecek. Zaman neyin ne olduğunu gösterecek. Buradaki önemli husus bu. Bir diğer detay da şimdi bahis bu soruşturma şey kısmına geliyor. Antrenörlerin, teknik direktörlerin de araştırılacağı, isimlerinin açıklanacağı noktaya geliyor. Burada ama çok ciddi bir problem var. Şimdi bazı antrenörler, alt ligde çalışan, Anadolu kulüplerinde çalışan antrenörler çalışmadıkları dönemde, yani bir kulübe bağlı olmadıkları dönemde bu antrenörlerin maç izlemek, oyuncu izlemek gibi hani yayını olmayan ligleri takip etmek gibi ihtiyaçlarını bu bahis siteleri üzerinden, yasal bahis siteleri üzerinden giderdiler. Yani 3 tanesi de maç yayınlıyordu. Ve hani atıyorum Macaristan Ligi, Sırbistan Ligi, ne bileyim işte Bolivya Ligi. Şimdi buraları izliyorlar bu adamlar. Çünkü antrenörün teknik direktörü diyor ki şöyle bir oyuncu var, izle. Şu takım var, izle. Ya da bir teknik direktör mesela bir kulüple, atıyorum Macaristan Ligi'nden bir kulüple menajerler aracılığıyla görüşüyor teknik direktör olarak. Diyor ki şu takımın bir maçlarına bir bakalım önümüzdeki 3 ay 4 ay. Şimdi nereden izleyeceksin? Federasyonun sponsor olarak kabul ettiği, kendi liglerini de verdiği ve aynı zamanda Avrupa'daki ya da dünyadaki alternatif ligleri de yayınlayan buralardan izleyeceksin. Şimdi bir buralardan üyelik açılıyor. Şimdi bu adam demez ki ben gideyim de yengemin ismiyle açayım. Ne olacak?
Evet.
Kendi yasal site, maç yayınlıyorlar, maç izleyeceğim. Bu hizmeti almak için giriyorum. Bir süre o hizmeti almak için de kupon yapılması gerekiyordu. Yalandan Real Madrid, Barcelona 1.
Hı.
Yani 5 lira yatırıyor, kazancı 5.60 olan kuponlar yaptılar bu insanlar. Şimdi bunların ayrımının iyi yapılması lazım. Şimdi tabii iş sektörün içinde olmayan insanlar da diyor ki Wyscout var, bilmem ne var, IPTV var. Kardeşim IPTV falan bunlar zaten legalliği şüpheli şeyler yani.
Değil.
Artı Wyscout dediğinde bilmem kaç bin dolar. Sen nasıl Anadolu Kulübü'nde çalışan bir antrenör çalışmadığı bir dönemde Wyscout'u kulüpler kullanır.
Evet.
Ve yani 10 bin dolar, 20 bin dolar, 30 bin dolar falan paralardan bahsediliyor. Nasıl ödeyecek bunları? Ya sen illegalden izlesin. Adam da diyor ki kardeşim ben illegal yayın izlemek istemiyorum. Hassasiyeti olan adam legal bahis sitesine girip üye olup maç izlemek istiyor. Sonra buna diyemezsin. Sen 2020'nin Ocak ayında kupon yapmışsın. 5 liralık kupon. Real Madrid, Barcelona, Manchester, Fulham, işte Bayern Münih, Leverkusen 1-1-1, 1-16, 1-16 oran, 5 lira yatırmışsın, 6 lira kazanacaksın. Bu değil ki, adamın amacı maç izlemek. Oyuncu izlemek aynı şekilde. Bunun ayrımının iyi yapılması, iyi değerlendirilmesi lazım.
TFF'nin buna dikkat etmesi lazım. Bu tabii ki içinde bunu yapanlar da var. Ama işin bu tarafı da var. O yüzden diyorum iyi bir operasyon şu anda bana göre kötü yönetiliyor. Düzeltilmesi için hala şans var. Ona da bakacağız artık önümüzdeki günlerde.
Ve abi Galatasaray'a geçmek istiyorum.
Geçelim.
Abi Galatasaray uzun bir süre sonra Süper Lig'de bu hafta Kocaelispor'a mağlup oldu. Ve Icardi'nin performansı çok eleştirildi.
Evet.
Ne demek istersin abi?
Şimdi Galatasaray zaten uzun süredir iyi oynamıyordu. Yani Konya maçını da iyi oynamadı. Alanya maçını da iyi oynamadı. Beşiktaş maçını da çok iyi oynamadı. Trabzon maçını da çok iyi oynamadı. Oralarda az takıldı diyelim. Yenilmedi. Bu sefer yenildi. Yine iyi oynamadı, yenildi. Ama Liverpool maçını çok iyi oynadı. Bodo maçını çok iyi oynadı. Ajax maçını çok iyi oynadı. Şimdi Okan Buruk maçtan sonra bir açıklama yaptı. Ne dedi? Oyuncular maç seçiyor olabilir. Bunun da sorumlusu biziz. Aslında Okan Buruk da maç seçiyor.
Evet.
Çünkü sen Ajax maçında Icardi'yi oynatmazsın. Bodo maçında oynatmazsın. Ya da derbi var mesela. Mesela milli ara, Gençler Birliği derbi. Derbide de Icardi ile çıkmazsın. Ama Kocaeli maçında çıkıyorsun. Demek ki sen de maç seçiyorsun. Kocaeli maçını seçmiş oluyorsun. O yüzden oyuncu maç seçiyor. Okan Hoca ilk defa oyuncularını basının önüne attı. Ama kendisi de maç seçiyor aynı şekilde. Yani burada bir problem var. Bu problem artarak da devam edebilir. Sorun teşkil edebilir. Bir diğeri şimdi CS bir rapor yayınladı. İşte 3 büyük ligin dışında kalan liglerde fizikselliği en çok talep eden oyun tarzına sahip takımlarda Galatasaray birinci sırada çıktı. Yani Premier Lig, Bundesliga ve Fransa Ligi hariç. Galatasaray birinci sırada çıktı. Yani Galatasaray'ın oyunu fiziksellik talep ediyor. Şimdi bu kadar fiziksellik talep eden bir oyunda Singo'ların, Osimhen'lerin, Lemina'ların, Torreira'ların, Sané de fiziksel oynayan bir oyuncu. Sané'lerin, Jakobs olduğu bir oyunda Icardi'nin bir yeri yok. Icardi'nin bir yeri yok. Yani Icardi'nin Galatasaray'da 45 artı süre aldığı, iyi oynadığı bir maç yok. <coughs> 45 artı süre aldığı Osimhen'le beraber kastediyorum. 45 artı süre aldığı maçlardan 4 maçın bir galibiyet, 2 beraberlik, bir yenilgi falan olabilir yani. İyi oynadığı maç yok ikisinin. Fiziksellik talep eden bir takımsın. Fiziksellik üzerine bir oyun oynuyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde bu sayede 4'te 3 yapıyorsun. İyi bir şey bu. Bu takımda şeyi yok. O Icardi'nin yeri. Bir de en önemli pozisyona koyuyorsun. Rakip ceza sahasının yay çevresi sahayı bölgelere ayırdığımızda 14.'ye denk geldiği için 14. bölge denir oraya yani. Zone 14. Orası en değerlisidir. Çünkü bütün kilit pasların, asistlerin ortalaması alındığında oradan geçtiği kabul edilir. Orayı Icardi'ye emanet ediyorsun. Bu da yanlış. Artı Kocaeli'de o maçta bunun yanlış olduğunu nasıl sağlıyoruz? En çok topa dokunan ve en çok isabetli pas yapan oyuncusu Tarkan Serbest. O bölgede oynayan Kocaeli'li oyuncu. Yani fiziksellik talep eden bir maçta burada Icardi'nin yeri yok. Okan Buruk'un kafasında bir çift forvet hayali var. Ama bu hayal kağıt üzerinde güzel şeyler hayal ettirse de çok iyi bir takımı hayallere kapılıp nasıl bozarımın bir uyarısını izledik Kocaeli maçında. Bundan ders çıkarırsa bir daha izlemeyiz. Çıkaracağını düşünüyorum. Bir daha da Osimhen Icardi'yi uzun süre, bu kadar uzun dakika birlikte özellikle maç başlangıç planında düşünmüyorum açıkçası.
Aralık'ta Afrika Kupası başlayacak ve Osimhen Nijerya ile Afrika Kupası'na katılacak. Finale kadar giderse de 4-5 tane Süper Lig maçı kaçırıyor yanlış bilmiyorsam. Okan Buruk acaba Icardi'yi kazanmak için hani bu ısrarla deniyor olabilir mi?
Ya olabilir ama Icardi o durumda değil. Nasıl kazanacaksın yani? Bir şey gösterse hani antrenmanda bir ya da fiziksel olarak bir durumu olsa kazan. Ya da dediğim gibi Ajax maçında oynatsaydı o zaman.
Evet.
Ya da derbide oynatsın bakalım oynatacak mı? Ya öyle olmuyor işte. Onlar genelde kurtarma şeyleri. Yani Okan Hoca'yı kurtaralım şeyleri. Ama Okan Hoca kendi kendini eleştirdi zaten. Yani kendi yanlış yaptığını kabul etti. Hatalı olduğunu kabul etti. Kocaeli maçı kazanmayı hak etti dedi. O yüzden bu kurtarma işlerine gerek yok yani. Biraz da hatalı hatasını kabul etsin. Hatalıya da hatalı densin yani. Ya bu kadar da değil. Abartmayalım.
Ve abi Galatasaray taraftarının son günlerde heyecanlandığı bir gelişme Lookman transferi.
Hı.
Gündeminde Galatasaray'ın. Ne demek istersin abi Lookman transferi hakkında?
Yani şimdi Lookman yakın döneme kadar çok önemli bir performans sergileyen futbolcuydu. Bakıyoruz Avrupa Ligi finali 3 gol attı. Avrupa Ligi'nde sezonun takımına seçildi yanlış hatırlamıyorsam. Serie A'da yılın takımına seçildi. Afrika Kupası'nda turnuvanın takımına seçildi. Artı Afrika'da yılın futbolcusu seçildi. Muazzam bir sezon geçirdi. Ama muazzam sezonu geçirirken de Gasperini ile sorunlar yaşamıştı. Bir penaltı kaçırdıktan sonra Gasperini hayatımda gördüğüm en kötü penaltıcı demişti Lookman için. Bu hoş bir şey değil yani bir teknik direktörün oyuncusuna bunu demesi. Sonra yazın Inter'e transfer olacaktı. Transferi olmadı. Orada bayağı bir morali bozuldu. Sonra sezon başlamadan bir sakatlık yaşadı. Sezona iyi giremedi. Bu sezonda iyi geçirmedi. En sonunda işte Juric'le yaşadığı sorun ve Juric'in ayrılığı. Şimdi yani oyuncu aslında çok büyük, üst seviye bir oyuncu. Ama üst üste üst üste sıkıntılar yaşadı. Şimdi Atalanta'da hoca değişikliği yaşandı. Palladino geldi. Palladino sever Lookman gibi oyuncular yani. İç forvetleri sever. Lookman normalde santrafor özellikli bir oyuncudur ama aslında kanat forvette oynar. Sol kenarı da çok iyi oynar. Ama iç oyuncusudur, iç forvettir daha çok. Yani half space'i, koridoru oynayabilen iç forvet dediğimiz oyunculardandır ve az bulunur böyle oyuncular.
Palladino da sever. Özellikle Monza'da da, Fiorentina'da mesela Monza'da Colpani'yi böyle kullandı. Fiorentina'da Moise Kean'i tam santrafor gibi değil, daha iç forvet gibi kullandı. Ve ikisinden de muazzam performanslar aldı. O yüzden Lookman'ı seveceğini düşünüyorum ve eğer Lookman ısrarla ben gitmek istiyorum demezse çok ayrılacağını düşünmüyorum. Ayrılmak isterse de Premier Lig'den ciddi talipleri olduğunu da biliyoruz. İngiltere'den, İtalya'dan okuyoruz. Çok muazzam bir oyuncu, muazzam katkı yapar. Ama şu an için biraz Palladino'lu Atalanta'daki Lookman'ın pozisyonunu izlemek lazım. Çok hayal satmamak lazım.
Fenerbahçe'ye geçelim abi.
Geçelim.
Güzel formunu son hafta puan farkını 1'e indirerek de devam ettirdi ve öne çıkan en önemli oyuncularından bir tanesi Asensio.
Evet. Valla Asensio canlı izleyince de fark ediyor insan. Çok iyi bir performans sergiledi. Bir kere hatlar arasında top isteyen çok değerli bir oyuncu. Ama bu tarz Kayseri'nin oynadığı ilk yarım saat gibi düşük blokta dar savunmalara karşı oyun içinde toplu buluşması kolay değil. Az buluşur ama buluştuğunda da çok değerli işler yapar. İşte goldeki vuruşu çok kaliteliydi. Zaten çok kaliteli vuruşlar yapıyor. Özellikle sağ içte, sağ kenarıyla ve bekiyle çok iyi anlaşıyor. Onlara sürekli pozisyon hazırlıyor. Yani iyi bir santrafor eklemesiyle Asensio Fenerbahçe'de çok ciddi fark yaratacaktır. Ona yapılacak en büyük hata onu sağ kenar oynatmak. Çok böyle fikirler var ama en büyük hata bu olur. Asensio tamamen 4-3-3'ün iç 10 numarası, 4-2-3-1'in serbest 10 numarası. Yani 10 numara dediğimiz şey de yani Asensio 10 numara, sağ kenara gitmeyecek, sol kenara gitmeyecek diye bir şey yok. Serbest 10 numara Asensio gibi oyuncular. Yani Tedesco Asensio'ya sen burada dur, buradan çıkma demez. Kafana göre git, içeriye koş, sağa git, derine gel vesaire. Bunların hepsini anlatır. Kornerleri daha fazla kullanması gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde orta yapılan duran topları. Bu açıdan çok değerli bir sol ayağı var. Bir de boş golü yok. Yani boş gol katkısı yok. 2 tane 1-0, 2 tane 2-0, bir tane de 2-2'lik golü var. Yani öyle 3-1 iken 4-1, 3-0 iken 4-0 öyle goller değil. 2 kere skoru açıyor, 2 kere skoru tasdikliyor, bir kere de skoru döndürüyor. Yani dönmesini sağlıyor. O yüzden katma değeri de çok yüksek. Marjinal faydası da çok yüksek işler yapıyor. Ben Fenerbahçe iletişiminin yerinde olsam müsait bir anda, müsait bir saatte Kadıköy'deki Boğa heykeline gider. Orada bir Asensio, Boğa, Matador vesaire bir ufak bir şeyi yani fiziksel olarak yapamıyorsam da yapay zeka ile falan oluşturur.
Klibi.
O birlikteliği sağlamaya çalışırım. Çünkü çok uygun. Son gol, ilk defa golden sonra Matador sevinci yaptı. Bu maçtan sonra tribünlerde. Ben de maçtaydım.
Enerji de güzel. Takımla da iyi anlaşıyor. Takımın da ofanstaki lideri. Yani Fenerbahçe yavaş yavaş elindeki Asensio değerinin farkına varmaya başlayacaktır. Çok değerli bir oyuncu.
Asensio'dan bahsederken abi forvet transferi dedin.
Hı.
Forvet transferine ihtiyaç olduğu hemfikiriz. Peki isimler, hangi profil lazım abi?
Çıkan isimler var. Lewandowski ismi var. Lewandowski isminin ben uygun olacağını düşünüyorum. Lewandowski işte 37 yaş falan, geçelim bu işleri. Hala yaş muhabbeti yapılıyor. Bugün Dzeko ile Tadic arıyor Fenerbahçe.
Evet.
Bugün santraforunda Dzeko olsa, bir de kadronda Tadic olsa, Asensio, Tadic, arkalarında Semedo, önde Dzeko'lu yapıyla sen zorlanmazsın iç saha maçlarında yani. 30 dakika da beklemezsin gol atmak için. Neyse, yaşa takılmayalım ki adam hat-trick yaptı yani geçen hafta La Liga'da.
Tabii canım.
Ve La Liga'da hani Marca'da maç analizi yazılıyor. Adam diyor ki haberde La Liga için clinical bir bitirişi var adamın diyor yani. La Liga için klinik bitirişi olan Türkiye'de öttürür. O işi geçelim. Lewandowski'den bahsediyoruz. Olabilme ihtimali de var. Çünkü Türkiye ile bağları güçlü. Ali Şafak Öztürk'le arası gayet iyi. Ali Şafak Öztürk, bilmiyorum Saadettin Saran'la ilişkisini ama Ali Koç döneminde Fenerbahçe'ye yakındı. Yani yakınlıkları olan biriydi. Ama buna da gerek yok. Lewandowski isterse Fenerbahçe iyi bir teklifle transfer eder. Lewandowski de bence Suudi Arabistan'a gideceğine Türkiye'ye gelir. Belki MLS orada iyi bir rakip olabilir Fenerbahçe'ye. Kısa vadeli çözüm olarak Lewandowski'yi mantıklı buluyorum. Ama bence onun da önündeki hedef Sörloth olmalı. Sörloth Atletico Madrid'den ayrılabilir. Atletico Madrid'in sahiplik yapısı değişiyor. Oradaki sahipler arasındaki hisse payı değişti. Apollon diye bir Amerikalı şirket %55 hisseye sahip oldu. Ve ilk işi bu takımın kadrosunu daha üst seviyeye çıkarmak. Barcelona ile Real Madrid ile direkt yarışıp Avrupa'da iddialı olabilecek seviyeye çıkarmak. Bu noktada iddialı transferler yapmayı planlıyorlar. Ve bu da demektir ki Sörloth elden çıkarılabilir bir oyuncu haline gelecektir. Sörloth'a belki devre arası sezon sonu vazgeçilecek bir oyuncu olarak devre arası iyi bir teklif yaparsa Fenerbahçe yönetimi devre arası da alabilir. Sörloth'un böyle özel bir durumu var. Ben bir diğer düşünülmesi gereken isim olarak Vedat Muriqi düşünüyorum. Çünkü Vedat Muriqi artık 31-32 yaşına geldi. Son sözleşmesini yapacak ve hani Mallorca'dan da Real Madrid'e, Barcelona'ya, Atletico'ya gitmeyecek. Bayern'e, City'ye, Liverpool'a gitmeyecek. Ya orada bırakacak ya da Türkiye cazip olacak ki hala La Liga'da çok iyi gol atabilir seviyede. Yani 6-7 tane golü var. Fenerbahçe'nin menajeri de Mirsat Türkcan. Fenerbahçe ile ilişkileri iyi bir menajer. Vedat Muriqi uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de konuşulabileceğini ve değerlendirilebileceğini düşünüyorum santrafor için. Ve ideal bir isim olduğunu da düşünüyorum transfer açısından. Yani Lewandowski, Sörloth transfer kolaylığı açısından Muriqi onların hepsinden daha kolay olur. O yüzden hani Muriqi, Duran ve Talisca'nın girdiği hücum hattı Fenerbahçe'de sezon sonunu bana göre güçlü bir şekilde getirir. Ve transferi de daha kolay olur diğerlerine göre ama Sörloth benim için en güçlü ve birinci aday olacaktır tabii ki.
Dün Hakan Safi Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili açıklamalarda bulundu.
Hı.
Açıklamalarda şunu söyledi. Ali Başkanımız istiyorsan kontratına madde yazalım. Seçimi kazanamazsak Kerem'in parasını ödemekten vazgeç. Olmaz dedim. Şu an Kerem parasını özel imaj kontratıyla şirketimizden almaya devam ediyor dedi.
Öyle bir açıklama ki yani neresinden tutarsan tut elinde kalıyor. Resmen Ali Koç'a seçilirsek ödeyelim, seçilemezsek bırakalım ne yaparlarsa yapsınlar suçlaması atfediyor. Ya burada Ali Koç'un Fenerbahçe'yi değil kendi kişisel menfaatlerini düşündüğünü iddia ediyor Hakan Safi. Korkunç bir açıklama. Ama kendisini de Ali Koç'un Fenerbahçe'yi düşünmediği kadar Fenerbahçe'yi düşünüyor pozisyonuna getiriyor. Yani bakın ben öyle bir Fenerbahçeliyim ki Ali Koç, koskoca Fenerbahçe Başkanı milyon euroları verip vazgeçmiş. Saran yönetimi söyledi almayacak diye. Ali Koç Kerem'e verilecek maaştan maaşı ya boşver ödemeyelim diyor. Ama ben diyorum ki hayır olmaz. Ödeyeceğiz. Ben bunu ödeyeceğim diyor. Yani korkunç bir strateji. Ali Koç ne düşündü acaba? Yani bunun amiyane tabiri var da kullanmak istemiyorum. Bu yarı yolda bırakmak. Yani başkanlığını yapmış birini yarı yolda bırakmak diyelim. Artı bir de yani hiç şikayet etmesinler Galatasaraylıların, Beşiktaşlıların çift sözleşme itirazlarına. Yani ortada böyle bir gündem yoktu. Hakan Safi yine çıktı. Ben ödüyorum şirketten dedi. Ondan sonra kimse demesin yani Galatasaraylı, böyle fanatik Galatasaraylı, yani yorumcu kimliğin önüne geçmiş Galatasaraylı kişiler programlarında çift sözleşmeyi gündeme getirdi diye şikayet etmesinler. Hakan Safi getiriyor gündeme durduk yere. Yani tamam bir haber var. İşte Kerem'in ödemeleri yapılmıyor üzerine. Bu haberi yalanlamak istiyor ama bu haberi şöyle yalanlarsın. Öyle bir şey yok. Fenerbahçe'nin futbolcusunun maaşları alınır. Ne dediysek odur. Bitti. Ya ne gerek var? Ali Koç bana dedi ki vazgeçelim.
Ödeme.
Ali Koç Kerem'in maaşını ödeme demiş Hakan Safi'ye. Bu ne demek? Bırak Saadettin Saran'ın üzerine kalsın, uğraşsınlar demek oluyor. Hakan Safi de Ali Koç'a Fenerbahçelilik öğretmiş. Hayır dedim, ben böyle yapacağım dedim. Ya, korkunç bir şey. Üstüne yine çift sözleşme iddialarını İnsanların gündemine getirebilecek bir detay daha falan. Acayip bir şey. Yani hayali Fenerbahçe başkanı olmak sanırım Hakan Safi'nin.
Onu soracaktım.
Ama bu stratejiyle yani Fenerbahçe başkanı olamazsınız.
2000
Böyle bir iletişim şekli yok. Fenerbahçe olmaz yani. Yani bir tarafta yine Fenerbahçe başkan adayı olacağı konuşulan isimlere bakıyoruz. Yani adamların ağzından çıkan ilk cümle şu. İnşallah Fenerbahçe uzun süre şampiyon olur. İnşallah Saadettin Saran şampiyon yapan başkan olarak devam eder. Biliyoruz o insanlar başkan adayı olacak. Ama ilk cümleleri bu. Diğer tarafta Hakan Safi. Korkunç bir iletişim. Yani Ali Koç'u zor durumda bırakmak için strateji belirleseniz aşağı yukarı böyle bir şey yaparsınız.
Bu kadar.
Yani bence Hakan Safi bir süre sessiz desteğe, tribün desteğine, tezahürat desteğine devam etsin. Çok açıklama yapmasın derim bana göre.
Ali Koç'tan da bir yalanlama gelmedi hani Ali Koç vekili.
Ya Ali Koç bununla uğraşır mı ya? Ali Koç bununla uğraşır mı? Ali Koç, hatta Ali Koç'un şu anda işi başından aşkın. Ali Koç hala bu Fenerbahçe başkanı iken savunduğu iddiaların şimdi bu bahis olaylarıyla falan hala onun peşinde haklı olarak. Ya Ali Koç'u budur yani daha fazla bir şey söylemeyeyim. Çok yanlış. Çok yanlış. Yani böyle strateji olmaz. Yöneticiyken de çok yanlış strateji yürütüyordu. Hala yanlış yürütüyor. Yani olmuyor. Yanlış yapıyor. Nacizane bir onu beni tanımam. O da beni tanımaz. Nacizane bir dostane diyelim. Dost değiliz. Öyle bir tanışıklığımız yok ama dostane.
Bir tavsiye.
Dostluğa yönelik bir tavsiye.
Fenerbahçeli yönetici Murat Salar'ın açıklamalarına geleceğim. Dün sponsorlukla ilgili bir basın toplantısında Bankalar Birliği ile ilgili soru geldi ve şöyle bir cevap verdi. Bankalar Birliği'nden çıkma sürecinde zorluk çıkaran bir banka var. Onun ismini söylememek için kendimi zor tutuyorum dedi.
Çıktı öyle bir isim. Biz söylemeyelim, sonuçta kurumsal yapı. Vallahi bu çok doğru bir strateji değil o banka tarafından. Yani ne geçecek eline bilmiyoruz. Neden böyle bir, hatta yani randevu falan vermediği konuşuluyor. Bu doğru değil. Fenerbahçe'yi karşısına alması ya da bir kulübü karşısına alması o bankaya kurumsal olarak bir şey kazandırmaz. Ki Fenerbahçe yapıcı bir strateji ilerliyor bu Bankalar Birliği konusunda. O yüzden yanlış bir strateji. Fenerbahçe taraftarının tepkisini çekecek. Fenerbahçe'nin kurumsal tepkisini çekecek. Yarın öbür gün sektör küçük, yine bir araya gelinecek, yine beraber iş yapılacak. Diğer tarafta tabii o bankanın adı geçen bankanın, tabii ki bu bir iddia ama iddiada adı geçen bankanın Osimhen transferinde de olduğu söyleniyor. O yüzden o da bir tepki çekiyor. Yani bu bir bankanın duruşu mu? Zannetmiyorum öyle bir şey olacağını ama her halükarda bir tepki çekiyor. Bence bir an önce bu yanlıştan dönülmesi, orta noktada buluşulması ve Fenerbahçe'ye daha fazla zorluk çıkartılmaması gerekiyor. Çünkü ortada bunu yapmak için bir gerekçe yok, bir sebep yok. Diğer tüm bankalarla anlaşma sağlanmışken bir bankanın böyle bir şey yapması ve bu kadar camianın tepkisini çekmesi kendi kurumsal kimliği açısından bana göre doğru değil. Yani bu Galatasaray için de olsa aynı şeyi söylerdim. Beşiktaş için de aynı şeyi olsa söylerdim. O yüzden şu anda Fenerbahçe'de konu bu. Çok doğru bir strateji yürütmüyor o bankada. Oraya da dostane bir tavsiyem olsun. <laughs> Bence yapmasınlar.
Abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Yine Türk futbolunu enine boyuna değerlendirdik.
Aynen, yine Türk futbolunu kurtardık. O zaman sizin de yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere.